Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Watch Dogs 2'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm yine hikayeye devam edeceğiz. En son telefon atmıştık, sarhoş olmuştuk falan. Kıyafetimizi değiştirmemizi istiyordum. Bizim ekibe alındığımız kadın. Yeni pantolon <laughs> pembe donla etrafta geziyoruz. Ayıp ya valla. Road geçir. For fuck bir şeyler yazıyor. Biz şu şeyi alalım. Şu kuru kafalı yok ya. Şu kotu aldım. En pahalısı zaten de. 38 bin dolarımız var zaten. Çok para aslında. Wardrobe. Ha direkt DedSec Hard Care Space'e gideceğiz. Hacker Space.
All right, Sitara, so where you at?
Sending you the location and the passcode for the door.
Bu ne ya? Oha direkt patlama. Ananı satayım. Oha oğlum direkt şehir arabayı çalabiliyor muyum? Direkt klasik. Araba şeylerini gösteriyor. Çal arabayı ya. Aha. Dur buradan nasıl geçeceğiz? Ya öl bakayım sen ya. Ezilmiyoruz ki. Neyse. Akıllı saat çaldık. Uç lan. Alır motor daha iyi. He. Dur şu motorcuyu ver. Motosikletli adamın motorunu alacağım dur. Nasıl ineceğim? Eyle ha. Ver ver motoru ver, bir de sarı motor. Polisi mi arıyorsun? Polisi mi arıyorsun sen? Paranı çalarım oğlum. Buna 600. <laughs> Bu ne ya? Neyse dur. Biz telefondan şeye gidelim. Oraya gidelim. Telefonu çıkar. Telefona bakamıyoruz mu lan telefonda? Hangi tuşla alıyorduk telefonu? Ha, tabla. Noodle. O ta şehrin, biz ta şehrin en ucundayız. Buraya gitmemiz gerekiyor. Oho çok yol var. Neyse ben burayı hızlandırırım önüme bir şey çıkmazsa. 55 doları varmış ya. Allah polis. Polis tam da polisin yanında yaptık.
Squad, we have eyes on the squad. Be advised that a possible suspect or suspects have been reported
Orayı patlatayım gelemez. Eyvah önüme çıktı.
Be advised, units are en route to the suspect's location.
Ön kaldırabiliyoruz mu onunla? Kaldıramıyoruz galiba dur. Şu herifi yoldan çıkart.
We're not giving up yet.
Bir şey aldım lan. O eyvah. Dur beni arıyorlar. Polis peşimde. Bizden daha hızlı lan polis dur. Seni havaya, arabaları havaya uçuramıyoruz mu? Elektrikli araba yok mu hiç?
Block him off.
Hacklemek istiyor. Eyvah. Dur yoldan atlamam lazım ya. Yoksa yakalayacaklar.
Ben göreve ulaşırsam bence polis eyvah. Yandan çarpacaklar. Hayır. Düşmeyeyim dur. Hemen koş. Bunlar çıkamıyor zaten topraktan. Oyvah. Ağır motordan da hiç düşmüyoruz ha. E bunlar sıkmıyor da. E tamam ben sıkarım.
Do any other units still have a visual?
Arabanın kontrolünü kaybediyor musun lan? Hiçbir şey olmuyormuş.
Suspect is armed.
Oğlum. Polis kovalamacısına geldik ya. Kaldırımdan gidiyoruz. Adamlar da hiçbir şey yapamıyor. Eyvah.
Suspect on foot.
Lan motordan atladım yanlışlıkla. Dur öldürme lan. Öldürme öldürme. Dur denize atla. Abi. Ulan öldük ya. Yere yapıştım. Bandana takmış. Oğlum bu polisi öldüreceğim ben. Dur senin kimlik bilgilerini falan alırım ben şimdi. Yavşak. Oman yerde doğduk. Aa motor. Hayır. Dur dur orada dur. Oğlum yetişmiyor ki oraya. Aa motor. Ha motor ver. Kimse görmedi. E hadi. Aa motorda kaydım lan. Abi. Aga bu ne? Aga bu ne ya? Aga bu ne? Bunu açıklayın bana ya. Ya sen kimi arıyorsun? Kimi arıyorsun sen? Kimi arıyorsun? Öl bakayım. Köpeği ezdim. Burada. Ha.
We've got it now.
Be advised, we have reports of a violent criminal near your location.
Burası. Açıl bakalım. Ben geldim aga. Polis burayı asla bulamaz.
Squad, it looks like we've got a power outage over here.
Ha polis gitti. Burası evimiz olacak galiba.
Yo!
Finally. So Josh and I spoke, and fucking over Bloom has been a long-standing project.
All right, you need two things to take down Bloom. You need to get people to rally behind your cause and separate you from the trolls.
And we need bots, and a lot of them to handle the data CTOS is processing.
Thank you, Josh.
We spent all night modifying our app so you can get followers to download the app and use their
Bir şeyler konuşuyorlar da ben anlamıyorum ya. Alt yazı koymaya çalışacağım bu sefer harbiden.
This is happening? It's really happening?
Yeah, man, this is happening. You better get to it.
Hell yeah, man! Barbarians are at the gate and ready to bust some Roman heads.
Yeah, we're gonna focus on some high-profile ops, playing for exposure and laughs to get people to download our app.
Bu adam niye maskeli ya?
All right.
Don't worry, it's not with something fun.
Ha.
Marcus! <laughs> Check you out. Alive and dry. I wasn't sure after your moonlight swim. Come here. You've got to check this out.
Abi ne yapacağım? Heh. Wrench. İsmi Wrench oğlum. İngiliz anahtarı ya yok.
Behold, our very own open source research app. So, like, all of us here pool vulnerabilities that we find, and we encourage everyone to share their work, their research, etc.
Okay, so what's the research app do?
Widen our skill set? Make us irresistible to the gender of our choice?
What, so it's like a I know Kung Fu kind of deal?
If Kung Fu was a gender and not so 1999?
Bu ne oğlum? Bu cinsiyet değiştirmeye mi çalışıyor ya?
Absolutely.
Amına koyarım bunu. Sikerim bunu, karı yapar sikerim. Ne yapacağım bunu şimdi? Research app. Yok ki öyle bir şey. Heh. Tamam. Aa bunlar skill şey, bunlar yetenek. Aa yetenek varmış lan oyunda. Eşya ustalığı, hile işte sızma ustalığı, insanların datalarını manipüle etme ustalığı, araba çalma ustalığı, uzaktan kontrol etme ustalığı, savaşma ustalığı, daha çok hack yapma kapasitesi. Dur uzaktan kontrol şeyini yapayım ben. Trickster. Forkliftleri uzaktan kontrol edeceğim. Ne işime yarayacak? Hiçbir işime yaramaz ki bu benim. Drone falan atabiliyoruz eğer şunu açarsam. Bence bir boka yaramaz bunlar ya. Orta parmağa bakayım. Bu ne? Aha. Bunlar ses yapıyor. Adam da onlara bakıyor. Çok bir boka yaramaz bunlar ya. Bunları açtık mı ya? Ha bunu açmadık. Polisi aramayı falan engellettiriyormuş bu. Bu ne yapıyor? Abi çok güzel bir şey. Bu şey şimdi. <laughs> Bizim o patlattığımız gazları falan. Ona bastığımızda artık bir şey geçtiğinde patlayacak. Yani biz üstündeyken patlamayacak az önceki gibi. Bomba atıyoruz burada. Hepsi bayılıyor işte. Bu da kısaca. Bu ne? Ha, daha çok şey alıyor kısaca ya. Çok bir şey değil bu. Daha hızlı mermi dolduruyoruz. Bu bence çok iyi bir şey. Bunu alayım ben hemen.
Tamam, kullan. Bir de bu adamı dikkatini dağıtma da iyi bir şey aslında. Polisi aramayı engelliyor. Aha. Bu arabayı da şey yapmak çok güzel. Açıyorsun, hackliyorsun, araba başka bir yere gidiyor. Mesela yoldaki arabaya çekiyor. Bunun gibi. Bu da çok iyi bir şeymiş. Bunu da alalım. Then press. Tamam. Space'e F'ye falan basıyoruz. Araba gidiyor işte. Wrench'le... Ya bunda yine mi konuşacağım? İstemiyorum. Gay pezevenk ya. Beni sikecek ya akşam.
Behold, the wonders of technology.
A 3D printer?
This is the army of printers. It is capable of pumping out an arsenal of lethal weapons down.
Aha.
Seriously?
Yep. Once you master it, voila!
Bu yazıcı bize gerçek silah yapıyormuş.
Hipster
All good, except I'm no hipster.
<laughs> You keep telling yourself that. Now try to make something. But don't blow us up.
3D değil de gerçeğini yani direkt illegal silah üretiyor bu. Unicorn şeyi makinesi. <laughs> Aa, silah. İşte bu. 0 dolara pistol. Eziklerin silahı. <laughs> Al al bakayım. 0 dolar. Ezik silahını alırım. İçini mi göreydik ya? O kadar uğraşmamışlar içine. Bir deneyelim ya. Çalışmıyordur. Tutukluluk yapar. Makineye hemen güvenmeyelim. Deneyebilecek yer var mı? Yok ki burada da. Hiçbir yer yok oğlum. Şunların kafasına sıkayım bari. Ha işte bu. Silaha geçiyoruz. Dur şimdi bize RC Jumper'da bastırmamızı istiyor. Jumper bu. Bunu da şey yap. 0 dolar. Beleş. Yaptık gitti. Ben parasını veririm ya. Gay bana ödemesin amına koyayım beleş diye. Ha, düğmeye bastık küçüldü. C götümüze soktuk. İşte bu. Q'ya basılı tutacağız. Tamam. Q'ya basılı tutuyoruz sonra B'ye basıyoruz. Bu kadar. Bakalım. E hani?
Burada basamıyorum galiba. Neyse. Bununla konuşacağız şimdi. Huster. Horato.
Good to have another brother here.
Good to be here, man. Are you all?
Yeah, kind of a basic requirement to get invited into the hacker space. But we all have our specialties, like Josh over there. Always building shit that shouldn't work. Now he's trying to build this big-ass drone.
And Wrench?
Good engineer too, but better at breaking shit apart. And yo, Sitara? Sis got skills as an artist and a graphic designer. Without her, DedSec's walking around without a face or voice.
What about you? What's your superpower?
Tactical coordinator or cat herder. Take your pick. I make DedSec go where it has the most impact. You heard of Prime 8? Those are some real dirty hacking motherfuckers.
Bu adam işte komutan gibi yönetiyor falan.
Yeah, I brushed up against them before.
Ne yapacağımızı şey yapıyor.
It wasn't pleasant.
All right, that's what I like to hear.
Kız olan grafik dizaynlıyor.
Link up with me when you're ready to do this. I'll fill you in.
Maskeli olan
There's always someone looking out for Prime 8.
mühendis bir şeyler icat ediyor falan. Biri de obez.
Bet they need help.
Bilgisayar başına kalkmayıp full kod yazıyormuş. Drone üretiyor. Bu online ya bunlar. Bunlar geç. Senle konuşalım bir de.
It's something, right?
This whole place is something.
We used to keep track of news feeds on here, but now it's our follower wall.
So it knows if we're trending?
No, no, no. It's based on hard values. How many people downloaded our app, how much processing power we have access to, you know.
İnsanların ne kadar çok bu bizim uygulamayı indirdiğimiz falan görüyormuşuz.
Nice. And speaking of which, we're downloading the DedSec app into your phone as we speak.
Burada 10 tane falan var herhalde.
When it's ready, open it up, click the suggested op, and hit the park outside so we can test it.
Sounds good.
One more thing. I put a reminder on your phone so you remember what we're gunning for. Get enough processing power to take down Blume.
Böyle geç bunu ya. Ha, Blume'u yok etmeye çalışıyoruz herhalde. Blume ne yapıyor onu bile bilmiyorum hala. Aç telefonu aç. DedSec app. Aa, bizim uygulama. Main operation main. Buradan alıyoruz galiba görevleri. Blume'u yok edelim, indirelim. Aa, tracking unavailable. Ha, track mission tamam. Parkta yürüyüş. Mission Dolores Park. Gitmemizi istiyor, tamam. Gidelim. Çık çık çık. Aç kapıyı. Keşke doğru yerlere bassa bir de. Duvara bastı full. O da bizim taktiğimiz. Duvarda kod girişi. Anladın? Burada herkesi öldüreceğim oğlum. Ya da dur yapmayayım.
Bu ne ya?
Spiritual organization accusing Oakland City Councilor Miranda Kamei of defamation.
Etrafı aramak para kazandırır diyor. Geç geç. Taksiden in lan. Kafana sıktım. Taksiyi bana ver. Taksi benim. Evet, park burada zaten. Discover a side operation. Abi herif öldü. Ha, C'ye bastık. Arabanın içinde saklandık şu an.
Fuck this, I ain't sticking around.
Hiç ölü gibiyiz. Bu ne abi? Her devlet herkesi izliyordu. Bunu mu izleyemiyor? Geri zekalı mı devlet? Side operation'ı bulmak için V'ye bas.
The app's downloaded and I'm in the park. What am I testing?
Start profiling things around you. People, devices.
Ha şurası.
See what you can pull from them. That's what helps us figure out our next ops.
Şerif.
And running ops that are important to people is how we get them interested in DedSec. The more followers download our app, the more into It's the circle of life.
İnsanları DedSec'e davet etmeye çalışıyorsun. Dur silahı bırak. Ölme.
Oh, and see if you can find some components to help us with our research.
Konuş.
Hipster merchant
Bilinen uyuşturucu takasçısı işte.
The app is your data mining tool.
of death.
Bunu nasıl şey yapacağım ya?
Okay, I got this.
Hadi.
So what now?
Up to you, man. You're free to do whatever catches your eye. We post ops to the DedSec app, and doing them helps us get followers. And followers are our Skrilla. Followers mean computers, which boosts our processing power, which lets us do bigger and badder ops.
Şimdi bizim takip edilmemiz daha büyük güç demek. Daha iyi işler demek.
Hey, so what's this about Bobo Dakes?
You know Bobo's working on a new album, right?
Yeah, I heard.
Well, you won't get to hear it? Motherfucker Gene Carcani just put millions on the table to keep it all to himself.
What is a big pharma CEO do you?
Do that time.
Geçtim bunu ya. Direkt adamı şey yaptık zaten. Bırak silahı.
Rich motherfuckers are
I assume you guys have heard of Gene Carcani?
He's the shit sack who's on TV laughing about how he's raising the price of leukemia medicine.
Yeah, the most hated man in America. Yeah, why do you ask?
Guy's a huge Bobo Dakes fan. Must have read Bobo's in town recording new tracks because he's offering millions to keep the album to himself.
Abi adam bira karın diyeti yapıyormuş.
So stupid. Bobo will never go
The real one.
Bira diyeti yapıyor.
So we're gonna do it for him. I'm gonna visit Bobo and see if I can borrow some of his new tracks as proof that we're legit.
How do we contact Carcani?
65 bin kazanıyormuş şu an.
I need you guys to run through interviews, podcasts, whatever.
Aylık. Bu 81 bin.
Find me some usable lines.
Bu 56 bin.
We're gonna make a soundboard.
Ooh, I love
Abi ayak fetişçisi bu kadın. Bu da denizle alakalı. Ne alaka? Bu kadın ayak fetişçisi işi yapıyor. Dead shit. Abi ayak fetişçisi daha çok kazanıyor deniz adamından. Ya bu köpeğin amına bekle. Seveyim sonra öldüreyim. Ya da oğlum çok tatlı ya, ben bunu öldürmeyeyim.
Can I scritch you?
Hell? I didn't
Dur lan, telefonu aleve verdim lan. Al telefonu aleve verdim. Bana baktı, anladı hemen. Al ne yaptığımı anladı.
Eh?
Oğlum telefonu kendi kendine şoka verdi. Ben bir şey yapmadım. Neyse dur, uygulamaya açalım. Side operation. Benden side operasyon mu isteniyor? Dur ana görev yapalım ya.
Is this his way of saying no? God,
Online bunlar. Ha, main operation.
I can't smother him about it.
Unavailable diyor ya. Bunu yapalım bari. 13.000 tane takipçi alıyoruz yapınca. Oraya. Abi bizim taksiyi şuraya çekmişler. Ben bir şey yapmamıştım. Alalım hemen taksiyi. Hadi. Şu ekibi ezeyim abi. Oğlum dağdan düşüyorum. Abi kadın ezildi, ben ezmedim. Taksi ezdi. Amına koyayım ya da ben ezdim. Taksi durmamıştı ya. Şuradan. Bir anda bikinili kadınların arasına atladım abi. Ne haber? Eyvah.
Coming up after the break, we'll be sitting down with a former street Sweet Tea, as he's known in the community, is here to promote a new book of his art and a brand new fashion line, including t-shirts, caps, and bling.
Hayır! Lan side quest'i şey yaptım yanlışlıkla. Ananı satayım.
Very exciting stuff.
Oğlum uyan lan. Seni eklemem lazım. Ha tamam, bir şey olmadı öyle de. Hackledim mi? Aha hackledim. Gel sen bir bayıl aga ya. Bayıl ya. Sen bir bayıl ya. Sen uyanmaya hakkın yok ya.
I've got a new Bobo track the world has never heard before.
Öl bakayım sen.
How's the soundboard coming?
Yo, a Bobo Dakes, bitch.
<laughs> Oh, perfect.
So, how do we contact Carcani?
I'm gonna visit his mansion. I need to see his face when we do this.
Aha adamın şimdi Mini Cooper'ını çalacağız. Abi bu Mini Cooper'a benzemiyor ama yo benziyor biraz. Yandan bakınca benziyor aga. Haydi. Nerede bunun şeyi? Malikanesi. Map'te ya. Haritadan gözükmüyor. Oyunda. Neyse burada malikanesi onda. Onunla hemen. Oha araba çok hızlı lan. Motordan daha hızlı galiba.
Burada ne var? Ha, burada driver çağırıyoruz lan, gerek yok. Bunun hemen malikanesine sızalım. Güneş panelleri var. Bu nereye açıyor şimdi bakalım hemen. Ya oyuna giriyoruz. Yo, girmedik lan direkt.
Time to mess with the farmer clown.
Oha.
This ass face deserves it.
Adam 2 milyon, 1,5 milyon kazancı var herifin. Hack to gain access. Hackleyelim. Telefonla bildirim geldi herif. Hackleniyor diye bence. Telefonu da ekleyelim.
Hello?
Sup?
Bunu da ekleyelim.
Sup? <laughs> Who is this?
Yo, bitch, it's Bobo Dakes.
Holy shit. I'm a huge fan. Are you taking me up on my offer?
Yeah, I laid down some hot tracks.
Really? Fantastic.
Yup.
Adamı ünlü biri olarak aradık.
You have a sample?
Para verecek galiba bize.
Crazy. Haters blown the fuck away. Feeling lucky? He ain't the hero of the story. Don't go out in a blaze of glory.
Oğlum bu müzikte kola ve puding yiyorum.
Tell a Bobo sent you.
Damn! That's dope! That's the best work yet.
You're welcome.
And this is exclusive, right? No one else gets this, just me?
Yup.
So how do you want payment?
Bitch better have my money.
I do. I just need to know how to route it to you.
Y'all, check it.
Ah, there. That's the routing number?
Aha.
Yup.
Uh-huh.
Oğlum adamın önceden kaydedilmiş sesleriyle parasını çektik ya.
Sent and confirmed. You got it. This is awesome, man. This is like a dream come true.
Yo, bitch, it's Bobo Dakes.
What?
They say God made man in his own image, but God made himself in Bobo's image.
What are you talking about?
Yo, bitch, it's Bobo Dakes.
No. No. No, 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 no.
<laughs> Bilerek şey yaptık.
Oh, what the
Aha.
No!
Oha, bütün camlar da kapalı lan.
What?
Kaçamaz ki.
Come on, what are you guys doing to me? Why me? Come on! I'm a good guy!
O yüzden iyi adam olduğun için sikiyor seni.
It's just business!
İyileri sikiyorlar gibi hayatta.
I got shareholders, bitches!
Çalan müziğe bak ya. Aa, gitti. Yayın şey oldu, dur. Çıkmam lazım buradan.
Dur çabuk. Sürücü çağır.
Guys, he just donated 20 million to leukemia research.
Bitch better have my money.
Yo, who did that?
<laughs> Bitch you wanna have. <laughs> Abi aynı şeyi. Adamın arabasını çaldık. Bu ne oğlum? Nasıl araba bu ya? Türkiye'de de var bunlardan aslında. Oo, 30 dakika olmuş lan video. Neyse kapatıyorum videoyu artık. Adamı hackledik. Parayı da çaldık. Kapatıyorum artık videoyu. Biraz daha iyi anladım oyunu zaten.
Holy shit.
Bir de like atın bak.